71 ve 72. ayeti kerimelere bakıyoruz. Tevbe suresi 71 ve 72. Burada Rabbimiz ne buyurmuş bakalım. Burada vel müminune vel müminatü ne dedi? Vel müminune mümin erkekler, vel müminatü mümin kadınlar. Ba'duhum evliyâ'u ba'd. Bunlar nedir? Birbirinin dostudur. Mümin erkekler ve mümin kadınlar birbirinin dostudur. Evet. Sevgili dostlar, bizim dostumuz önce kim? Bunları tanıyıp bunlardan uzak duracağız. Çünkü bunlar çok tehlikeli insanlar. Ve günümüzde bunlar çoğaldı. Günümüzde çoğaldı. Efendim sen düşersin, ayağın takılır düşersin veya sana tuzak kurar düşürürler. O senin yanındaki insanlara bir bakarsın ki hepsi çil yavrusu gibi bir tarafa dağılmışlar. O başka bir şey söylüyor. Ben ona şöyle demiştim, o şöyle dedi, şöyle yaptı, şunu yaptı, bunu yaptı, şunu konuştu, bunu konuştu. Ve aleyhinde olmadık şeyleri söyler ve seni perişan ederler. Allah muhafaza. Bunlardan günümüzde çok, Rabbim onların şerrinden cümlemizi muhafaza buyursun. Kıymetli dostlar, 71 ve 72. ayeti kerimelere bakıyoruz. Tevbe suresi 71 ve 72. Burada Rabbimiz ne buyurmuş bakalım. Burada vel müminune vel müminatü ne dedi? Vel müminune mümin erkekler, vel müminatü mümin kadınlar. Ba'duhum evliyâ'u ba'd. Bunlar nedir? Birbirinin dostudur. Mümin erkekler ve mümin kadınlar birbirinin dostudur. Evet. Sevgili dostlar, bizim dostumuz önce kim? Allah. Sonra Allah'ın Resulü, peygamberler. Sonra namaz kılan ve zekatını veren müminler olduğunu başka bir ayet-i kerimede Rabbimiz bunu söylüyor. Evet, demek ki müminler birbirinin dostları imiş. Şimdi biz eğer birbirimizle dost değilsek, olamıyorsak, dost olamıyorsak demek ki mümin değiliz bakın. Müslüman olabiliriz. Adımız Müslüman olabilir, Müslümanızdır ama mümin değilizdir. Mümin başkadır, Müslümanlık farklıdır. Bunu da Hucurat suresinde anlatıyor Rabbimiz. Aleyhisselatü vesselam Efendimiz'e Allahü Teala diyor ki o Arabiler sana gelir. Gâletil arabu amenna derler. Derler ki biz iman ettik. Kul, sen onlara de ki lem tu'minu. Hayır, siz iman etmediniz. Velakin kulu, velakin deyin ki eslemna, biz Müslüman olduk. Biz teslim olduk, biz Müslüman olduk deyin. Niye? Çünkü velemma yedhulil imanu fi kulubikum. Daha iman sizin kalplerinize yerleşmemiş. Yerleşmedi. İşte kıymetli dostlar, günümüzde de böyle. Şimdi kalbine iman yerleşmiş olan bir Müslüman namaz kılmamazlık yapabilir mi? Kalbine iman yerleşmiş olan bir Müslüman büyük günahları işleyebilir mi? Kalbine iman yerleşmiş olan bir Müslüman insanları kandırır mı? Kalbine iman yerleşmiş olan bir mümin insanları aldatır mı? Yalan söyler mi? Evet. Şimdi kıymetli dostlar, demek ki biz adımız Müslüman olabilir ama mümin değilizdir. Daha iman kalbimize yerleşmediği için daha müminlik sıfatına bürünememişizdir. Allah muhafaza buyursun. Evet, onun için dikkat etmek lazım. Eğer aynı fikri seninle beraber aynı fikri savunuyorsa, seninle beraber aynı zikri yapıyorsa, seninle birlikte aynı Allah'a iman ediyorsa, aynı Resul'e iman ediyorsa, aynı kitaba iman ediyorsa ve bunların savunucusu ise, taviz vermeden, yalan söylemeden, sözünde durmak suretiyle, emanete sahip çıkmak suretiyle senin yanındaysa, birlik beraberlik içerisindeyseniz, işte siz Allah için dostsunuz, Allah için müminlersiniz. Bunlar demek ki vel müminune vel müminatu, mümin erkekler ve mümin kadınlar neymiş? Ba'duhum evliyâ'u ba'd. Onlar birbirlerinin dostudurlar. Peki bunlar ne yapar? Bu müminler ne yaparmış kıymetli dostlar? Ye'murûne bil ma'ruf. Onlar iyilikleri emreder ve yenhevne anil münker. Kötülüklerden de men eder. Kötülükleri de yasaklamak için ellerinden gelen bütün gayreti gösterirler. Çünkü peygamberleri onlara öyle dedi. Ne demişti Efendimiz? Bir kötülük gördüğünüz zaman onu elinizle düzeltin. Yapamıyorsanız dilinizle düzeltin. Onu da beceremediniz, kalbinizle buğz edin. Şimdi bu bile bile yok. Bu bile yok. İnanın. Şimdi var olan diyen de yalan söylüyor. Yani dili başka, kalbi başka, sözü başka, özü başka olan insanlar var ya hani, güya mümin gözüken ama münafıklık yapan insanlar çok günümüzde. Şimdi bir insan kafiri destekliyorsa, bir insan zalimi destekliyorsa, bir insan kafirlerle beraber ise bunlar bizim dostumuzdur diyorsa, biz bunlarla arkadaşız diyorsa, biz bunlarla efendim dostuz diyorsa, bu adam nasıl mümin olabilir? Yani bunları Allah yasaklamıştır, onların dostluğunu. Yasaklamış kafirlerle, müşriklerle, efendim bu tür insanlarla Allah'ı inkar eden, Allah'a şirk koşan insanlarla sen nasıl dostluk kurabilirsin? Demek ki sen mümin değilsin. Adı Müslüman olabilir. Şimdi demek ki mümin olmak farklı bir şey kıymetli dostlar. Hakiki imanın tadını kalbinde duyup da birbiriyle arkadaş olan, dost olan gerçek müminler. Bunlar ne yaparmış kıymetli dostlar? Ve yukîmûne salâ. Bunlar namazı ikame ederler. Namazı hep ayakta tutarlar. Hep kıyamda olurlar. Hep rükûda olurlar. Hep secdede olurlar. Hep teşehhütte olurlar. Hep Allah'la beraber olurlar. Allah'la birlikte olurlar. Allah'la olan irtibatlarını hiç kesmezler müminler. Ve yukîmûne salâ. Namazda dosdoğru namazı dosdoğru kılarlar. Evet. Ve yu'tûne zekâte. Bunlar zekatlarını da verirler. Cimri değillerdir münafıklar gibi. Efendim Hazreti Ebu Bekir gibidir.
Gelmiştir, vermiştir, gelmiştir, vermiştir, kazanmıştır, vermiştir, istemişlerdir, vermiştir. Sırtında bir gömleği kalmıştır, onu da vermiştir, kuyunun içine girmiştir. Ebu Bekir olmak çok önemli. Ömer olmak, Osman olmak, Ali olmak, Abdullah olmak, Zübeyir olmak. Bunlar çok önemli. Tabi bunların tozu bile olamayız da günümüzde bizler. Evet, müminler demek ki kimmiş? Namazlarını ikame edenler ve yu'tûne zekat, zekatını da verenler. Başka ne yapar? Ve yuti'ûnallâhe, Allah'a itaat eder, Rasûlehu, Resulüne de itaat edenlerdir. Evet, burada kaç özellik saydı? Bir mümin namaz kılar, zekat verir, Allah'a itaat eder, Resulüne itaat eder. Demek ki mümin bunlarmış. Allah'a ve Resulüne iman ediyorsa, zekatını veriyor, namazını kılıyorsa bu mümin. Ama hakiki yapacak bunu. Gösteriş olsun diye değil. Günümüzde bunları yapanlar çok. Ama adam bir de başına kalkıyor. Bir de namazı kılıyor ama üşene üşene. Üşene üşene kılıyor. Ya şu namazda şunu da kılayım da bir aradan çıksın. Samimiyet yok. Ya namaz vakti gelecek, Rabbimle buluşacağım diye bir derdi yok. İşte ezan okunsa da bir Rabbimin huzuruna gitsem diye bir derdi yok adamın. Rabbim çağırıyor, koşup gideyim, bütün işimi bırakayım, dünyayı terk edeyim, gideyim, Rabbim emretti. Rabbim ne diyor? Hayya ale salah diyor, hadi koş. Namaza gidelim, hadi kurtuluş. Hayya ale felah diyor, gel kurtuluşa gidelim, kurtulalım. Rabbimiz bizi kurtuluşa çağırıyor deyip bütün gücüyle Allah'ın emrine teslim olan insan mümin. Kıymetli dostlar, keşke bunlardan olabilseydik. Ulaike seyerhamuhumullah. İşte onlara Allah ne yapacak? Merhamet edecektir. Allah onlara merhamet edecek. Onlara rahmetiyle muamelede bulunacaktır. İnnallâhe azizun hakim. Şüphesiz ki Allah azizdir, hakimdir. Allah aziz ve hakimdir. Aziz ve hakim olan Allah'ın huzuruna bir gün toplanacağız kıymetli dostlar. Hepimiz. Hepimiz toplanacağız. En üst kademeden en alt kademeye varana kadar hepimiz, bütün insanlık olarak, hepimiz bütün rütbeler sökülmüş, yerinde hiçbir şey olmadan, kefen bile yok, çırılçıplak Allah'ın huzurunda toplanacak insanlar. Efendim bu cumhurbaşkanıymış, bu bakanmış, bu milletvekiliymiş, bu paşaymış, bu albaymış, bu yarbaymış, bu müdürmüş, bu valiymiş, bu <laughs> şuymuş, buymuş yok. Bu kapıcıymış efendim fayda hiç yok. Hepsi aynı, aynı. Allah'ın huzurunda bütün kullar aynı kıymetli dostlar. Evet, aziz ve hakim olan Allah'ın huzurunda bunlar toplanacak, toplanacağız. Rabbim o günümüzde bizlere yardım etsin. Müminler safında Allah Resulü'nün sancağının altında inşallah bizleri haşreylesin. Arşının gölgesinde o günün yakıcı sıcağının güneşin altından alsın bizi, arşının gölgesinde muhafaza eylesin. Evet, o gün de çok dehşetli. Kıymetli dostlar, devam ediyoruz Rabbimiz. Ne hazırlamış bakalım müminlere? Ve'adallahu, Allah vaat etmiştir. El müminine, müminlere vel müminati, mümin kadınlara, mümin erkeklere ve mümin kadınlara Allah vaat etmiş, hazırlamış. Ne hazırlamış? Cennetin, cennet hazırlamış. Tecri, o cennette akar. Min tahtihel enhar, nehirler. Altlarından nehirler akan cennetler hazırlamış. Gördünüz mü?
Altlarından ırmaklar akan nehirler hazırlamış. Kafirlere, münafıklara ne hazırlamıştı? Vel münafikat vel münafikune vel münafikati vel küffara nara cehennem. Onlara cehennem narını hazırlamış. Müminlere de altından ırmaklar akan cennetlerini hazırlamış. Halidine fiha. Bunlar orada ebedi kalacaklar. Ve mesakine tayyibeten, çok güzel meskenler. Güzel meskenler cennette hazırlamış Allah'ımız. Fi cenneti adn. Adn cennetlerinin içerisinde altından ırmaklar akan güzel meskenler müminler için, mümin erkekler ve mümin kadınlar için hazırlamıştır. Evet kıymetli dostlar. Ve rıdvanun, başka ne varmış? Ve rıdvanun minallahi ekber. Allah'ın rızası. Bir de Allah'ın rızası var ki bu hepsinden büyüktür. Her şeyden. Allah senden razı olduysa bitti. Demiş ya, ne cennet sevdası ne de cehennem korkusu. Yeter ki Rabbim benden razı olsun. Cennet cennet dedikleri birkaç huri, birkaç melek, onları isteyene ver, bana seni gerek, seni demiş.